Selam arkadaşlar. Bugün sizlere minişlere yaptığımız şeyleri çek challenge. Evet. Birincisi olarak telefonumuz geldi. Böyle bir telefon yaptık. Çok güzel değil mi? İçi zaten kendimiz pembeye boyadık içini. Dışını da kendimiz pembeye boyadık. Yani bu telefonlara baktınız diye düşünmeyin. Bakmadık. Yaptık. Kendimiz yaptık. Gördüğünüz gibi bu ne işe yarıyor biliyorsunuz. Bu ne işe yarıyor biliyorsunuz. Bu da ne işe yarıyor biliyorsunuz. Bir tane telefonumuz var işte böyle. Gördüğünüz gibi. Çekelim bunu böyle. Telefonumuz geldi. Üçüncü sınıf soru bankası var. Daha içine bir şeyler yazmadık. Şöyle bomboş. Hepsi bomboş. Durun göstereyim. Hepsi bomboş böyle. Görüyorsunuz. İçine bir şeyler yapmadık. Bir tane daha üçüncü sınıf soru bankası. Bu da birazcık kalın soru bankamız. Bu da birazcık ince soru bankamız. Görüyorsunuz zaten. Hepsi eşit değil. Kalın ve ince. Böyle soru bankalarımız. Telefonumuz geldi. Ondan sonra kalemlerimiz var. Bunu ben yapmadım. Kardeşim yaptı. Kardeşim var bir tane küçük. Üçe gidiyor. Böyle. Bir tane de en güzeli geliyor. Lace yaptık. Arkadaşlar bunu bakmadık. Kendimiz yaptık. Uydurduk bir şeyler yaptık. Lace. Burasını neden böyle yaptık diye düşünürseniz hani buradan açarlar ya insanlar. İşte böyle yaptık. Minişlerimizi gösterelim. Arkadaşım bunun içindeydi. Dökmüş arkadaşımız. Evet geldik. Böyle bir tane minişimiz var. Yerim seni. Bu en tatlısı. Bu en güzeli. Bu en kraliçesi. Bu var. Böyle bir şey var. Bunun annesi de var. Annesi neredeydi kız onun? Heh, geldim buldum. Böyle bir şey var. Annesi. Bu bunun annesi. Ondan sonra böyle bir şey var. Bunun annesi de var. Böyle çok tatlı. Bunun annesi de bu. Çok tipsiz, tipsize benziyor. Renkli gözlü. Ondan sonra bu var. Bunun yavrusu da var. Bunun yavrusu küçük böyle buna benzer. Cik cik. Biz ismini Bebişko koyduk. Nerede? Kübra kardeşim ver. <laughs> Böyle bir tane bebişkomuz var. Çok tatlı, bu da bunun çocuğu. Bu kadar minişlerimiz var arkadaşlar. Bir de Geyik babamız var. Geyik baba koyduk. İsmini değiştirdik. Kardeşimin bu. Benim de sayılıyor. Evet. Bunun da çocuğu var. Git getir. Evet. Böyle bir çocuğu var.
Ondan sonra Yunus anne diye bir şey var. Yunus anne ve onun çocuğu var. Yunus anne şöyle. Çocuğu da şöyle. Çocuğu da şöyle. Başka ne vardı miniş olarak? Evet. Bir tane de böyle. Bu kardeş, tamam. Bu Pamuk'la, yani Pamuk'la Boncuk ismi. Öyle koyduk. Bu Boncuk. Bu Pamuk. Bunların ikisi de kardeş. Bunların anneleri yok maalesef. Şöyle. Kardeşler bunların ikisi. Evet, sayalım ismini. Pamuk. Boncuk. Boncuk. Yunus anne. Yunus anne. Geyik baba. Geyik çocuk. Elisa. Çıta. Kar. Kar tanesi. Bebişko. Şeker. Yunus çocuk. Bu Yunus anne. Şu Yunus anne. Bu Yunus çocuk. Ve Cikcik. Cikciğimiz de çok güzel. Şöyle bir durduğu zaman bir güzeline baksanıza. Çok şeker değil mi? Bana göre çok güzel. Evet arkadaşlar, bu kadar minişlerimiz var ve bu kadar eşyalarımız var. Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu tanıtım videosuydu. Videolarımız gelecek. Çok güzel videolar atacağız. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.